Bu sıralar sosyal medyada sıkça gördüğünüz Reddit r place etkinliği hakkında eminim şu ana kadar çok fazla bilgi görmüş ve sosyal medyada paylaşımlardan en az birkaç tanesine denk gelmişsinizdir. Kısaca r place nedir? Sizlere bundan bahsetmek istiyorum öncelikle. R place, Reddit'in ilki bir Nisan iki bin on yedi yılında yapılan bir dijital sanat deneyidir. İnsanlar bin çarpı bin piksel genişliğindeki dijital kanvasta her beş dakikada bir onlara verilen renk paletinden bir renk seçip bu rengi kanvas üzerinde herhangi bir yere yerleştiriyorlardı. Ve çok kişinin katılımıyla ortaya bir şeylerin çıkması bekleniyordu. İlk başta ortaya tamamen saçma sapan rengarenk anlamsız bir resim çıkacak diye düşünmüştüm. Ama topluluk faktörü işin içine girdiğinde işte o zaman işler değişmeye başladı. Dünyanın dört bir yanından topluluklar bir araya gelip bu kanvas üzerinde kendi sanat eserlerini inşa etmeye başladı. Kanvas üzerinde alan kalmayana kadar herkes kendi belirlediği bölgede eserini ortaya koydu. Ama tuval üzerinde yer kalmadığı zaman işte o zaman insanlar birbirlerinin eserlerini mahvetmeye ve farklı renklerle karalamaya, işgal etmeye başladı. Topluluklar genel olarak ilk başta mensup oldukları ülkelerin bayraklarını yapmaya başladılar. Bayraklarını oluşturmaya başladılar.
Like at the moment, they have the Atatürk uh, spot right here, and they have the flag right here that they are, I believe, turning into, uh, yeah, the Bosphorus. Oh my God. It's materializing right in front of our eyes, dude.
Ve bu da meselenin milli bir boyut kazanmasına da sebep oldu. Ben bunu biraz medeniyete benzetiyorum. Bir ülke önce iç huzurunu sağlıyor, sağlar sağlamaz da başka ülkenin ya iç işlerine karışıyor ya da başka ülkeyi işgal ediyor. Burada da tam olarak olan buydu aslına bakarsanız. Çok fazla büyüyen büyük topluluklar ve sonradan katılanlar zayıf görülen toplulukların eserlerine saldırdılar ve onların bulunduğu bölgelerde yeni eserler yapmaya çalıştılar. Peki Türkler hangi eserleri inşa ettiler? İlk olarak elbette ki bir Türk bayrağı yapıldı. Atatürk portresi, Barış Manço portresi ve Kaplumbağa Terbiyecisi eserini çizdi Türk vatandaşları. Bir de Ukrayna bayrağı üzerine Bayraktar T B iki yazılmıştı ama onu kimin yaptığını bilmiyorum. Peki genellikle nasıl organize oldular? İnsanlar nasıl bir araya geldi bu eserleri oluşturabilmek için? Hepinizin de bileceği ya da tahmin edebileceği gibi canlı yayınlar aracılığıyla organize olundu. Elraen, Porçay, Adal ve ismini sayamayacağım çok fazla yerli ve yabancı yayıncı kendi eserlerini inşa etmek ve korumak için günlerce adeta nöbet tuttu. Birçok yabancı yayıncı Türk bayrağına ve Atatürk portresine saldırdı.
Fuck you, Turkey. We're really sorry, Turkey. I'm sorry. Turkey, I'm sorry. Turkey, I'm sorry. Turkey, I'm sorry. Turkey, I'm sorry.
To the hair, to the hair. From black to black. Boom, boom. Chat, the link is weak, but the link exists. That's all that matters. Connect it. Good, good, good. Not bad. Boom.
Şuraları sarı, sarıya boyayın arkadaşlar şuraları.
Oraları komple sarıya çevireyim.
Defans hattı oluşturalım. Bir kesim de buraya destek atsın.
Bize doğru kayacak.
Wait, consume, consume, consume. Oh, who's yellow? Who is this? Who is that? Who is that? Who is that?
Bayrağa mı giriyorlar? Peki.
Evet, bayrağı uygulama üzerinden arkadaşlar.
Ee,
Unutmayın. Linkleri, linkleri spamlayın.
Arkadaşlar uygulamaya linkleri spamla. Linkleri spamla. Bayra bayrağı karıştırmaması lazımdı.
Onu Reddit, yani globalde Reddit kullanıcıları onu anlattı ama anlamadı galiba ya.
Evet, anlamadılar galiba. Okey.
Akıllanmayan akıllanmaz dostum.
Ya this is just pixels bro.
Evet.
Why you are so mad? Why you are so mad?
<laughs>
Just pixels.
This is not real life.
Dinliyor, dinliyor musun?
Ve garip bir şekilde bozmaya çalıştıkları Türk bayrağı eseri her defasında yeniden yapıldığında daha detaylı ve daha anlamlı şekilde ortaya çıkıyordu. İlk başta sadece Türk bayrağı vardı. İlk saldırıdan sonra Boğaz Köprüsü geldi. İkincide Galata Kulesi ve Ayasofya, üçüncüde ise Anıtkabir gibi eserler de bu sanat eseri içerisinde yer aldı. Ve en güzeli de neydi biliyor musunuz? Yayıncıların birlik olması. Herkes koordine oldu, yayınlarında destek çağrısı yaptı ve yayıncılar sürekli birbirine desteğe gittiler. Garip bir şekilde sadece Türkler değil, dünyanın birçok yerinden insanlar Ukrayna bayrağını korudular. Mesele o kadar ciddi bir hale geldi ki A Haber'e bile konu oldu.
Hadi aslanlarım. Kırmızı, kırmızı.
Who is this?
Milyonlarca kullanıcı günlerce uğraştı. Ortaya göz kamaştırıcı bir eser çıktı. Türkiye'nin gündemi ise bayrak savunmasıydı.
Savun, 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 savun. Hilale ve yıldıza. Haydi.
Oh, who is yellow? Who is this?
Sarıla, sarıla, sarı. Şurayı bir kırmızıya boyayabilir miyiz arkadaşlar? Burada bir şeyler dönüyor ama. Polonya bak. Üçüncüyü yapma.
Sabaha kadar organize bir nöbet tutan yüz binlerce Türk emeklerine müdahale edenlere de mesaj vermeyi ihmal etmedi.
Bu arada almışlar mesajı kendileri arkadaşlar, haberiniz olsun.
Sesiniz korku sansın lan.
A Haber bu konuyla ilgili bir haber yaptı. Ayrıca Reddit'te ve tüm sosyal medyada Türklerin bayraklarını korumalarıyla ilgili bir sürü meme ve post ortaya çıkmaya başladı. Eminim sizler de denk gelmişsinizdir bunlardan bir tanesine. Evet, Türkler bayrağını korumaya devam etmişti demiştik ama Kanadalılarda durum biraz daha komik bir hale geldi. Kanada bayrağı biraz daha çizilmesi zor, biraz daha karışık bir olay olduğu için Kanadalılar kendi bayraklarını çizmekte zorlandılar ve bayrağın yoncasını bir şekilde düzeltemediler ve ortaya çok garip bir şekil çıktı. Sonradan ortaya Void denilen ve her şeyi yutan bir kara delik çıktı. İnsanlar hem eserlerini korumaya çalışıyorlar hem de kara deliğe şekiller çizip onu da eserlerine dahil ediyorlardı. Mesela Elraen bir ara kara deliğe limon çizmişti. Dünya topluluklarına geldiğimiz zaman sadece ülke bayrakları değil, insanlar sevdikleri sanatçıyı, izledikleri bir film karakterini, okudukları bir kitaptaki karakteri, oynadıkları oyunun logosunu, Mensubu oldukları şirketin ismini bile oraya kazıdılar. Hatta üzerlerine mesaj bile yazdılar kanvasın. Bizim bölgemize işgal etmeyin gibi, rakip takımın bölgesine gidip başka bir topluluğun bölgesine gidip onların sanat eseri üzerine yapmayın gibi uyarılar yazdılar. Bunu yapanlardan bir tanesi de Türklerdi. Yanı başındaki tüm eser oluşturucularına gidip don't, yani yapmayın şeklinde geri bildirimlerde bulundular, uyarılarda bulundular. Bizim bölgemizi işgal etmeyin şeklinde. Durum böyle devam etti. Kimileri Star Wars karakteri çizdi, kimileri oynadıkları oyunun logosunu, kimileri de müstehcen şeyler çiziyordu. Özellikle Among Us karakterinin müstehcen hallerini çizen kişi sayısı bile bir hayli fazlaydı. Among Us demişken ortaya çıkan eseri incelerseniz yüzlerce hatta binlerce Among Us karakteri olduğunu görürsünüz. Hatta Anıtkabir'de bile Among Us karakterleri vardı ki bir hayli ilginçti bu durum benim için. Sonrasında sonlara gelindiğinde ise renk paletlerinin tamamı silindi ve sadece beyaz bir renk kaldı. Yani kullanıcılar sadece beyaz rengi kullanabiliyorlardı ve bu da kısa süre içerisinde tüm çizimlerin beyaza boyanmasına sebep oldu. Ama bazıları çok daha hızlı boyanıyordu. İşte bu da bunun aynı zamanda botları da ortaya çıkarmasına sebep olmasından kaynaklıydı. Bazı topluluklar bot kullanarak belli bir şemada eserleri kolayca üretebiliyor ve koruyabiliyorlardı. Ama beyaz renk tek renk seçeneği olarak kaldığında, diğer tüm renkler çıktığında tüm botlar kendi eserlerini beyaz renkte boyamaya başladılar ve saniyeler içerisinde bot kullanarak yapılan ve korunan eserlerin tamamı yok oldu. Akabinde etkinlik sona erdi ve tüm eserlerin sağlam şekilde göründüğü hali ise tek bir N F T olarak sosyal medyada satışa sunulacak. Ve bu N F T ise daha büyüğü yapılana dek internet tarihinin en büyük etkinliği ve insanlık tarihinin ortak ve en büyük dijital eseri olarak kalmaya devam edecek. Bu etkinliğin bir sonraki seferi, bir sonraki aşaması ne zaman olacak bilmiyorum ama hatırlatmak gerekir ki sanat eserini önemli kılan tek ve eşsiz olmasıdır. Evet, bu tarz videoların gelmesi için, daha fazla gelmesi için beğeni bırakmayı ihmal etmeyiniz efendim. Kendinize iyi bakın, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.